Günaydınlar efendim, gün geçmiyor ki tıpışa yaptığımız proje bir yenisini daha eklemesin. Kaputu açayım da. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Öyle bir şeye daldık ki gidiyoruz. Çeviriyorum. Evet, bir vukuatımız var. Bakayım gösterebilecek miyim bilmiyorum. Aa, buralar bayağı süzülmüş. Bu kadar şey değildi. Bir gün beklettik de sizden önce. Aşağısı temizlemiş kendini. Neyse, velhasıl direksiyon pompamız patladı galiba. Ya da contasını patlattık. Motor basıncı fazla geldiğini düşünüyorum ben. Yine gideceğiz. Utku yolları göründü bize. Utku servise gidiyoruz. Çekiciye bineceğiz. Çekiciyi bekliyoruz. Çetin abiyle beraber Utku servise gidiyoruz. Kurtarıcının kelime anlamı. <laughs> Günaydın abi, nasılsın? Eyvallah. Seni yine yorduk buralara. Biz yine kaldık. Evet. <laughs> Sevgili dostlar, az önce çekiciden indik. Böyle güzel bir görselle karşılamak istedim sizleri. Biz getirdik. Az önce de baktık, hortum yarmışız. Şimdi birazdan içeriye alacağız. Yetişirse de hemen yapıp çıkıyoruz. Sonra işimiz bitiyor. Hem güler yüzlü hizmet hem de güldüren yüzlü hizmet. Sen geliyorsunuz, arabanızın bir arızası var.
Evet, boruyla tedavi ediyorum.
<laughs> Yok öyle değil. <laughs> Estağfurullah. Geliyorsunuz, mesela ben direksiyon kutusu gibi düşünüyordum. Utku Bey dedi ki hemen, ya dedi hortummuş Ateş dedi, bizi dedi bunun için şey yaptın.
Bir de şey anlamıyorum ya, o kadar emek veriyorsun hortum yüzünden abi ben bıktım ya, abi yakacağım bu arabayı, satacağım ya.
Bak bunlar hep kamera arkasıydı, artık sizinle paylaştı. Evet, bu cümleler kuruldu. Ama sen de söylemez misin abi?
Ben arabaya iki ayım vermişim, swap yapmışım.
Evet.
Ben şikayetçi olmuyorum, sen şikayetçi oluyorsun ya. Artık şey konuşmak zamanı geldi, doğruları.
<laughs> Gerçekleri paylaşıyoruz şu anda.
Artık hesaplaşacağız seninle.
Borular çekildi. Levyeler kuşanıldı.
Adam diyor ki binip geleceğim diyor, pompa umurumda değil lan, pompa üç bin lira, çekice verdim üç yüz lira, beş yüz lira.
Evet. Evet. Ama o anki şey paha biçilemezdi o sinir. Neyse, bana da hak verirsiniz herhalde ama...
Ne yapıyorsun ama ya?
Aa, tamam, ben haksızmışım. <laughs> Hortum değişene kadar ben haksızım. <laughs> Hortum değiştikten sonra geleceğiz. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Bunun nereden geldiğini söylemeyeceğim. Ama ya var ya, bu bitince çok tatlı olacak bu. O bizim hava filtre kapağımız olacak. Bu da iç tarafı. Bunları yine aynı şekilde boyayacağız. Kapaklarını, şeylerini ayarlayacağız. Bitince çok cici olacak. Bir yağ hortumu aşağı yukarı ne kadar basınca dayanıyor abi bar olarak?
Hmm. <laughs> Değil ki.
Tam şu gördüğünüz yerden bomba gibi indi.
A few moments later.
Evet, yanlış anlaşılmasın dedi. Utku Usta P S I'yi arttırıyor. Görüyor ve arttırıyor. yirmi sekiz bardan yüz seksen bara çıktık. A T F yağımızı halletmiş bulunmaktayız. Eline sağlık. Bunun altını sıfıra sıfır mı indiriyorsun abi? Hafif aşağıdan hava alıyor mu?
Havalı diğer türlü
Tamamen kapalı durmuyor değil mi? Yukarıya fitleyeceğiz.
şöyle de olabilir aslında ama ben öyle takmıyorum.
Bence yukarıda fitle dursun. Alttan hava alması bizim için zararlı bir şey değil zaten.
Şöyle olsun, şöyle düz, düz olsun diye.
Ha. Bence de düz olsun. Daha temiz duruyor. Şuradan yandan alacağız. Bence ya buradan seni uğraştırmayacaksa daha şık hareket olur.
Bu ağır yaptılar buna ikinci.
Ama diğer türlü de olur diyorsan o da olur benim için, fark etmez. Öyle geliyor mu? Öyle yaparsak filtre çirkin duracak içinde.
Böyle kalacak. Bunu buradan keseceğiz.
Tamam.
Çıkaracağız.
A few moments later.
Beyefendi, takmadan önce şu detayları bir gösterebilir miyiz? Üf be.
Tam çevirmedik burası yamuk olduğu için.
Yok, sorun değil. Düşünmen yeter senin onu. Evet, karşınızda Engin abi sevgili dostlar.
Ya ne demek abi?
Şu görmüş olduğunuz parçaları üretken zanaatkarımız diyeyim abi. Çünkü işçilik müthiş. Teşekkür ederiz. Neler yapıyorsun abi?
Yapmış kapılarına da işte onluk. sekiz anahtar başı, onluk anahtar başı.
Şimdi buna uzatma mı yapıyoruz?
Evet, o hortumumuz hem kısa geldi ama hortumdan da bulamıyoruz. Kıymetli de bir şey. Dedik ki flanşı uzatalım. Ya ben demedim aslında. Utku Bey söyledi. Şunu oturtmak için gördüğünüz kısmı mecburen flanş uzayacak ki o malzeme de o tarafa rahat girebilsin. Evet dostlar, geldik finale. Yine dükkanda karışık olunca finali burada yapmak zorunda kalıyoruz malumunuz. Hazırsanız çeviriyorum. Kapağı da sen de kapağını da alabilir miyim? Sana zahmet. Çeviriyorum. Bu arkadaşımız artık buradaki yerini aldı şu şekilde. Bu da üzerine kapak halinde gelecek. Biraz öne kaymışız sanki giderken ama sorun yok. Şöyle kapattığımız zaman şu kombinde de boyanacak ve bitecek. Evet, bugün aslında bize gol attı. Kendine içerik çıkardın. Neyse. O zaman biz artık müsaadenizi isteyelim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı bakın. Leş gibi olmuşuz. Bay bay. Bay bay.